Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yeniden e, Doğukan Güngör'den Kızılcık Şerbeti'nin Fatih bugün Selin Türkmen'den muhteşem video paylaştı. Paylaşır paylaşılmaz hayranları tarafından e, büyük beğeni topladı. Aynı zamanda Görkem karakteri e, olan güzel kızımız e, hemen filmin görüntüleri de katılıyor ve muhteşem e, Özge Özyaşar görüntüleri ekranlara geliyor. Evet, şu görüntüleri beğendinizse kanalıma abone olun. Devamı gelsin arkadaşlar. Sizler için muhteşem haberler getirmeye devam edeceğim. İyi seyirler, hoşça kalın.